Selamlar dostlar. Bugünkü videomda sizlerle birlikte yeni ve egzama hastasının videosuna birlikte tepki çekeceğiz. Umarım videomu beğenirsiniz. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen videoyu başlatıyorum arkadaşlar. Şöyle başlattım. Abi, bugünkü videoda bir ablamız var. Yine sizinle birlikte ilk kez beraber izleyeceğiz. Ve abi cidden çok kötü bir görünüm var. Bu sefer kepeklerin rengi nedense öyle hafif bir sarı var gibi. Ama cidden yani mideyi bulandıracak şekilde kesinlikle. Abi kepeklere bir bak. Şu kepeklere bir bak. Bak nasıl geliyor. Aa. Abi bu rengi neden acaba bu şekilde ya? Ben onu taktım. Tarakla
Bu arada ekrana geldiği gibi izleyicilerimin abone yüzdesini görüyorsunuz. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olun. Tamam, şimdi videoya geçebiliriz.
Teker teker alıyor. Abi YouTube'da biraz gezdim arkadaşlar. Bazı insanlarda bu sürekli olan bir durummuş sanırım. Ve bir tane kadın var. Abi kadın her gün böyle video atıyor. Kendi kafasını çekiyor yani. Ve kendi kafasından çıkan bir kepeği görmeniz lazım. Yani bunun yanında bir deve kalır yani, öyle söyleyeyim ben size. Kelime bulamadım şu an. Ablamız çok bakımlı yine. <laughs> Arkada yine süper bir müziğimiz var. Çok fazla ilham veren. <laughs> Abi izliyoruz ve gerçekten şu an yani midesi kalkmayan gerçekten var mı şu an Allah için? Bana bir yorumlarda belirtin. Bana arkadaşlarım diyor ki sen bu videoları nasıl çekiyorsun? Daha kapak fotoğrafından beri midem bulanmaya başlıyor filan diyor. Abi ya bu insanlar acaba nasıl bekliyor ya bu kadar? Ulan böyle bir sokağa filan çıkıyorsun. Bir şapka taktığını düşünelim hadi. Çok sıcak bir ortama girdin. Çıkartıyorsun, bembeyaz böyle kepekler düşüyor lan kafandan. Yani hayal edilecek gibi bir şey değil ya. Çok zor. O an bu önceki videolara göre çok daha farklı bir kafaya benziyor. Çünkü öncekisinde böyle toplu halde geliyordu. Bu dağılmış bayağı ya.
Abla madem, ama bu büyük ihtimalle başkası temizleyendir ya. Şey diyecektim, ellerindeki oje falan, ellerine bakım yapıyorsun neden kafana da yapmıyorsun falan diyecektim de. Şimdi insanları yargılamaya gerek yok tabi. Allah vergisi diyelim. Oha. Şu az önce <laughs> gösterdiği yeri gördünüz mü? Abi oraya al, lütfen oraya al. Bak az alma işte bak. Önceki videolarda da dedim ben. Aha. Yavaştan oraya giriyor sanki. Şu an tek bir bölgeye yoğunlaşmış. Abi diğer bölgelere geç. Lütfen burada bitti artık. Oo. Aa, al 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 al. Bir de bilerek yavaş yavaş alıyor. Lan sinek git. Bilerek yavaş yavaş alıyor adam. Kadın pardon. Abi alıyor alıyor. Oha. Oğlum ne kadar çok var lan. Bu yani temizlemek de bitmez. Kesinlikle kafayı kestirmesi lazım abi. Yeni peruklar çıktı ne güzel böyle. Sanki eski saçından daha iyi duran peruklar var. Yani kendimde filan çıksa kesinlikle bu yola başvururdum. Abi kim uğraşır böyle kepekleri her gün temizlemekledir falanla filanla. Yine muhteşem bir şarkının eşliğinde kepekleri alıyoruz abi. Lan bunu var ya bırak tara abi, gideceksin bir tane ustaya, of bak bak alıyor şu an. Ustaya gideceksin abi, bana spatula verin diyeceksin, tamam mı? İnşaat spatulası olacak böyle kocaman. Böyle mutfak spatulası da değil. Alacaksın lan kafaya ne varsa hepsini temizleyeceksin abi. Böyle olmaz ya. Vallahi teker teker. Lan bunu tanzikli su tut. Böyle tomalardan çıkan sular var ya, onları tut yine çıkmaz ya. Bırak tarakla falan uğraşmayı. Abi kazıyacaksın yani, başka hiçbir çaresi yok bence bunun. İlaçla falan illaki azaltılabilir de tamamen gideceğini sanmıyorum ya. Of of, hepsini alıyor. Aa, yavaş yavaş alıyor bir de bilerek. <laughs> Ben bunu ilk izlerken, böyle bir seriye ilk başladığımda cidden yani zorla çekiyormuş gibiydim ama şu an zevk almaya başladım nedense abi, psikolojim bozuldu ya.
Ama bence bana hak vereceğinizi düşünüyorum şu konuda. Abi şarkı seçimleri cidden yani çok iyi. <laughs> Bu şarkıları her yerde bulamazsınız yani. Ona göre haberiniz olsun. Acaba böyle teker teker almasının bir nedeni falan mı var? Baksana. Saçtan çok kepek var ya kafada. Bir insan yani buna cidden dayanıyorsa abi o insanda peygamber <laughs> sabrı vardır yani. Bu kimse dayanamaz ya. Abi şu an bak havalar yavaş yavaş soğudu, tamam. Hani her insanda kepek oluşabilir ama bu kadar yani bak kendimde bile çıkıyor ama yani bilmiyorum. Bu insanlar aylarca yıkanmıyor mu? Ya da ne bileyim bir maddi alerjileri var da acaba böyle mi oluyor acaba ya? Cidden yani çok fazla ihtimal var ve yani hepsi birbirinden daha fazla olumlu geliyor bana. Bak bak. Bak sarı niyeyse ya, Allah Allah, niye böyle acaba? Of. Aşağılarda yine kalıyor ama onları ne yapıyorlar acaba, çok merak ettim şu an. Bak tam almadı. Abi azalma ya, lütfen azalma, hepsini toplu şekilde al. Hepimiz burada bunu istiyoruz yani, lütfen. Abi bir dahaki videoya bildiğin hepsi gelecek şekilde bulacağım ya. Böyle aha abi bak önceki videoda da dedim azalma diye, toplu almaya başladı şimdi. Daha güzel abi ya, teker teker böyle kim uğraşacak? Evet arkadaşlar, videonun yavaş yavaş sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Cidden abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Emeğimin karşılığını en azından bir şekilde göstermiş olursunuz videomu beğenerek veya abone olarak. Fikirlerinizi de yorumlarda bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.